Evet dostlar, öğretim ilkelerinden diğer iki kavramımız somuttan soyuta ve açıklık ayanlık kavramlarını açacağız. Bizim için önemli iki kavram çok fazla karışır. ÖSYM'de ikisini çok sever ve sorar. Bunların detaylarını bir açalım ve sağlıklı bir şekilde öğrenelim ki gelebilecek her bir soru tipinde üstesinden gelelim. Yani böyle yüzeysel bir öğrenmeye asla odaklanmanızı istemem. Çünkü detay bilin, ayrıntı bilin ve böylelikle her soruyu tokatlayıp geçelim. Şimdi bu iki kavram bizim için önemli. Genel çerçevede somuttan soyuta ve açıklık ayaniliğin karışma nedeni ise öğrenme öğretme sürecinde öğretmenlerin materyal kullanmayı, e, materyal kullanmasını istemesi. Yani diyorlar ki materyal kullanımı aracılığıyla bazı konu ve kavramları somutlaştır. Materyal kullanım aracılığıyla bazı konu ve kavramları daha açık, daha anlaşılır hale getir şeklinde bir ifade üzerinden yorumlanabilir. Yani karışma nedeninin ne olduğunu söyleyeceğiz her zaman için. Materyal kullanımı olduğunu söyleyeceğiz. Bizim için çok çok önemli. Genel çerçevede de şöyle bir ezbere düşüyorsunuz. Onu da lütfen yapmayın. Mesela materyal gördüğünüzde de illaki seçeneklerde işte somuttan soyuta ve açıklık ayanilik varsa cevaplar onlar olacak diye bir şey değil. Materyal kullanımı başka ilkelerinde cevap olmasına vesile olabilir. Onlara çok dikkat edeceğiz. En sonunda onları toparlayacağız. Şimdi buradaki temel mantık ne? Somuttan soyuta da materyal kullanılıyor. Açıklık ayanilikte materyal kullanılıyor. Ayrımını nasıl yapacağız? Elbette ki materyal kullanım amacından yapacağız sevgili arkadaşlar. Yani somuttan soyuta ilkesinde niçin materyal kullanılıyor? Ya da açıklık ayanilik ilkesinde niçin materyal kullanılıyor? Genel çerçevesi bunun üzerine kurgulu olmak zorunda. Eğer ki amacı bilmezseniz gerçekten problem yaşarız. Şimdi somuttan soyuta, yani somut bir aracı kullanarak, somut bir aracı kullanarak o soyut yapıyı ne yapmamız? Anlamlandırmamız istiyor. Neyle? Bir materyal aracılığıyla. Şimdi buradaki temel mana ne? Soyut olan şey nedir? Beş duyu organımızla algılayamadığımız ya da zihinsel olarak anlamlandıramadığımız şeyler. Bunlar da genelde nelerdir sevgili arkadaşlar? Konu ve kavramlar. Yani bize diyor ki kavramları, dikkat edin, soyut konu ve kavramları materyaller aracılığıyla ne yapma? Anlamlandırma üzerinden ilerler. Dikkat et, tekrar ediyoruz. Konuları ya da kavramları, soyut konu ve kavramları materyaller aracılığıyla ne yapma? Anlamlandırma işi her zaman somutlaştırmaya odaklı. Ya da diğer tarafta ise şunu kullanıyoruz. Bakın dikkat edin, açıklık ayanilik. Açıklık ilkesi ifadesinden değil de ayanilik ifadesinden çözümlesek daha güzel olacaktır. Ayaniliğin kökü Arapça bir sözcük, ayaniliğin kökü ayn sözcüğünden türemiş sevgili arkadaşlar, gözden gelir. Yani bir şeyin görülebilir olması üzerine kurguludur. Doğal olarak öğrenme konusunu görülebilir kılma, görülebilir kılınca da öğrenme konusuyla öğrenciyi ne yapma? Karşılaştırma üzerinden geliştirilmiş bir mantığıdır, mantığı vardır. Öğrenme konusuyla Öğrenciyi ne yapma? Karşılaştırma olarak ne yapabiliriz? Alabiliriz. Şimdi örneklerimizle bunları ne yapmaya çalışalım? Anlamlandırmaya çalışalım. Buyurunuz. Bizim ön plana çıkardığımız şey neydi? Hatırlayın. Kavramları ne yapacağız? Anlamlandıracağız. Mesela öğrenciler için, çocuklar için özellikle bir de öyle bir durumumuz vardır somuttan soyuta. Daha çok somuttan soyuta ilkesine somut işlemler döneminde başvururuz. Çünkü öğrenciler orada kavramları öğrenirken kavramları anlamlandırmakta ne yaparlar? Güçlük çekerler. Öğrencilerimizin ilk karşılaştığı soyut kavram ise nedir arkadaşlar? Sayı kavramıdır. Bakın dikkat edin, sayı. Çünkü evrende yok, gözle görülmüyor. Zihinsel olarak çocukların ilk etapta tahayyül etmesi çok mümkün değil. Bizler bu yaşımızda bunu tahayyül ediyor, anlamlandırıyor olabiliriz ama çocuklar bunda ne yapacak? Zorlanacaklar. Mesela sayıyı öğretirken öğretmenlerimiz kalemden yararlanabilir mi? Evet. Bakın der ki bu bir. Ya da aynı şekilde parmaklardan yararlanabilir mi? Evet, yararlanabilir. Mesela çoğumuz öyle öğrenmişiz değil mi? bir, iki, üç şeklinde. Ya da yine öğretmenlerimiz boncuk kullanabilir mi sevgili dostlar? Evet. Aynı şekilde en yaygın kullanılan araçlardan biriydi. Hatırlayın, fasulye, nohut tanesi gibi. Ya da yine aynı şekilde kullanılabilecek neler? Abaküsler olabilir değil mi? Aynı şekilde çubuklar olabilir vesaire gibi. Ya da gazoz kapağıyla bile ne yapabilirsiniz? Öğretmeniz mu- mu- muhtemel ya da şişeyle, bardakla falan öğretilebilir. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor özellikle. Bakınız, sayı gibi soyut bir kavramı anlamlandırırken birçok araçtan yararlanabiliyorum. Yani bir öğretmenimiz kalem, bir öğretmenimiz parmak, diğer öğretmenimiz abaküs, başka bir öğretmenimiz çubuk kullanarak ne yapabiliyor? Sayı kavramını öğrencilerin zihninde ne yapabiliyor? Anlamlandırabiliyor. Demek ki aracın bir önemi yok. Yani özel olan şey şu: soyut bir kavramı herhangi bir araçla çocuğun zihninde ne yapma? Anlamlandırma. Gel devam edelim. Şöyle düşün. Yine aynı şekilde bir bölü iki, bir bölü dört gibi kavramlarımız var değil mi? Yarım ya da çeyrek gibi. E şimdi çocuk bunu gördüğünde size şunu soracak. Küçük olan bir şey büyük olan bir şeye nasıl bölünür? Haklı mı? Çocuğun dönemi itibariyle düşündüğünüzde evet haklı değil mi? Siz de burada şunu yapabilirsiniz. Bu kaçtı? Bunun bir çubuk olduğunu düşününüz. Bu kaçtı? bir. Şimdi bu çubuğu ortadan ikiye böldüğünüzde birin ikiye bölünebildiğini, bunu dörde böldüğünüzde birin dörde bölünebildiğini, efendim bir pastayı, büyük bir pastayı getirip onu sekize böldüğünüzde biri sekize bölünebildiğini, her şeyi ne yapabilecek? Öğrenci anlamlandırmış olacak. Doğal olarak şunu söyleyebiliriz o zaman bu, bu bir bölü iki ve bir bölü dört kavramı için. Herhangi bir şeyi bölme ya da parçalama yoluyla biz bu tip ifadeleri çocukların zihninde ne yapabiliriz sevgili dostlarım? Anlamlandırabiliriz. Bakın neyi böldüğünüzün, neyi parçaladığınızın bir anlamı yok. Siz elmayla sayıyı öğretebilir misiniz? Evet. Elmayı ikiye bölerek yarımı, elmayı dörde bölerek çeyreği öğretebilir misiniz? Evet. Aynı şeyi ekmekle de yapabilirsiniz. Aynı şeyi çubukla da yapabilirsiniz. Demek ki aracın bir önemi yok. Yani öğretmenler temelde burada kullandığı materyali öğrencinin zihninde bunları anlamlandırmak için gerçekleştiriyorlar.
Diğer bir kavram ise bakınız, biz yetişkinlerin dahi anlayamadığı bir kavram. Demokrasi kavramı. Buyurunuz, değil mi? Yani çocuk nasıl anlasın diyorsunuz. Şimdi demokrasi kavramı dediğiniz anda çocuğun zihninde bir bulanıklık meydana gelecek. Çünkü anlamlandırmakta güçlük çekiyor. Siz hemen bir oylama yaparak, bakın dikkat edin, herhangi bir şeyi oylayarak sınıf başkanı seçebilirsiniz. Teneffüste ne yapılacağını seçebilirsiniz. Efendim hafta sonu etkinliğinde ne yapılacağını seçebilirsiniz. Bunun bir oylama yoluyla, oylama yoluyla buna karar verilmesi sevgili arkadaşlarım. Yani herhangi bir şeyin oylanması yoluyla demokrasi kavramı çocukların zihninde ne yapabilir? Anlamlandırılabilir. Yine kullandığınız işlemin, kullandığınız aracın bir önemi nedir? Yok. Ya da genel itibariyle şöyle düşününüz. Çocukların zihnindeki yeme algısı şudur dostlar. Bir şeyi ağza atıp dişlerle öğütüp sonrasında yutmadır. Mesela çocuğa gidip kimsenin hakkını yeme dediğinizde size şunu söyleyebilir. Babam bana hiç hak almadı ya da bizim eve hiç hak girmez diyebilir. Siz orada hakkın portakal gibi, ekmek gibi bir şey olmadığını anlamlandırmanız için şöyle yapabilirsiniz. Elinize dört tane kalem alırsınız. Burada üç ama dört varsayalım. dört tane kalem, kalem alırsınız. Dersiniz ki bu dört kalemin üçü Bayram'ın, bir tanesi Gökçer'in. O zaman Gökçer'in hakkını yemiş olursun. Ama bu dört kalemin ikisi, ikisi Bayram'ın, ikisi Gökçer'in olursa o zaman kimsenin hakkını yememiş olursun. Böylelikle çocuk hakkın portakal gibi, ekmek gibi, elma gibi bir şey olmadığını ne yapabilir? Anlamlandırabilir. Yine bakın kullandığınız aracın bir önemi yok. Her şeyi yapabilirsiniz. Ben kalem paylaştırdım, sen bonibon paylaştır. Aynı hesaba ne yapacaktır? Gelecektir. Her zaman da materyal kullanmak zorunda değiliz sevgili dostlar. Çeşitli yollarla da yine aynı bağlamda somutlaştırma gerçekleştirilebilir. Nedir? En önemli araçlarımızdan biri bizim analoji ifadelerimiz sevgili arkadaşlar. Bakın dikkat edin, analojiler de yine somutlaştırma işlevi görür. Zaten temel amacı nedir analojilerin? Kavramları somutlaştırma. Şimdi çocuk size soruyor, öğretmenim diyor, beyin nasıl bir şey? Bakın bir birey size nasıl bir şey diye soruyorsa zihinde onu tahayyül edemediği, anlamlandıramadığı için soruyordur. Öğrencimiz böyle bir soru sorduğunda siz de şöyle diyorsunuz. Diyorsunuz ki beyin cevize benzer. Çocuk orada hemen şunu düşünüyor. Diyor ki beyin, ha şöyle ceviz nasıl bir şeydi? Böyle içi sıvı, pütürlü, birbirinin içine geçmiş. Demek ki beynin en azından şeklen neye benzediğini algılayabiliyor. Ya da böbrek nasıl bir şey öğretmenim dediğinde diyorsun ki fasulyeye benzer. Çocuk hemen zihni ikiye bölüyor gibi düşün. Zihnin bir tarafta fasulye, bir tarafta ne var? Böbrek. Diyor ki böbrek fasulyeye benzer, böbrek fasulyeye benzer. Doğal olarak böbreğin şeklen neye benzediği çocuğun zihninde bir anlama ne yapmış? Kavuşmuş oluyor. Doğal olarak analojilerdeki, dikkat edelim, analojilerdeki temel amaç da yine ne üzerine kurgulu aslında? Somutlaştırma üzerine kurguludur. Ha, materyal kullanmadın, o ayrı. Ama bakın şu başka bir hikayedir. Hemen bunun üzerinden diğer tarafa geçelim. Şu başka bir hikayedir. Fen bilimleri dersini hatırlarsın. Fen bilimleri dersinde genelde genelde öğretmen masasının üzerinde duran, şöyle bir masanın üzerinde duran bir Böyle belden üst kısmı organların görüldüğü bir model vardı, bir maket. Hatırlar mısın? Evet, hatırladın. Şimdi burada öğretmen ya da öğrenciler öğretmene sorduğunda öğretmenim beyin nasıl bir şeydir dediği diye sorduğunda hatırlar mısın bilmiyorum. Onun kafası açılıyordu şöyle, kafayı açıyordu öğretmen, beyni çıkarıyordu ve diyordu ki beyin aha böyle bir şeydir. Yani çocuğa o beyni doğrudan ne yapabiliyordu? Gösterebiliyor. Yani beyinle öğrenciyi ne yapabiliyor? Karşılaştırabiliyordu. Ya da böbrek nasıl bir şey dediğinde çocuğa zihinsel bir işlem bırakmadan, zihinsel bir işlem bırakmadan böbreği söküp böbrek böyle bir şeydir deyip önüne ne yapabiliyordu? Koyabiliyordu. Yani ilgili konuyla, ilgili konuyla öğrenciyi yüz yüze getirebiliyor. Böbrek gibi, efendim beyin gibi ya da diğer organlar gibi, diğer organlarla öğrenciyi karşılaştırıp onu gözle görülebilir hale ne yapabiliyordu? Getirebiliyordu. Doğal olarak maket, model kullanımı tam olarak nerede yer alıyor bu yüzden? Açıklık, ayanilikte yer alıyor. Çünkü siz herhangi bir maketle, herhangi bir modelle öğrencilerin öğrenme konusunu gözle görülebilir hale ne yapabilirsiniz? Getirebilirsiniz. Aynı şey, aynı şey küre kullanımı için de geçerlidir dostlar. Bakın dikkat edin. Küre kullanımı. Dünyayı ne yapabiliyorsunuz? Gözle görülebilir hale ne yapabildin? Getirebildin. Zaten şeklen benzemiyor mu? Küreyi ona göre tasarlıyoruz. Ne diyor işte? Kutuplardan basık, ekvatordan şişik, geoid bir geoid birine şekil. E doğal olarak dünyayı öğrencinin göz önünde görülebilir hale getirdin. Öğrenme konusuyla onu ne yaptın? Karşılaştırdın gibi. Aynı mantıkta. Ya da şöyle düşününüz. Gece gündüz oluşumu, değil mi? Gece gündüz oluşumu. Öğrenme konusunu gece gündüz oluşumuysa eğer ki öğrenciyi bununla karşılaştırıp gece gündüz oluşumunu görülebilir hale getirebilir miyim? Evet. Nasıl? Şöyle. Eline bir tane balon aldın. Böyle bir çubuğa geçirmiş bir balon aldın. Burada da bir ne aldın? Fener aldın sevgili dostum. Tamam. Dedin ki bu balon güneşi temsil etsin. Bu da e, özür dilerim, bu balon dünyayı temsil etsin. Bu da neyi temsil etsin? Güneşi. Bak dünya böyle sabit durmaz. Güneş sabittir ama. Dünya sabit durmaz. Böyle etrafında, kendi etrafında yavaş yavaş döner ve ışığın temas ettiği yer süreklilikle ne yapar? Değişkenlik gösterir. İşte gece gündüz böyle oluşur dediğinde çocuk gecenin ve gündüzün nasıl oluştuğunu gözle görülebilir halde anlamlandırmış olacaktır. E doğal olarak bu bir simülasyondur sevgili arkadaşlarım. Simülasyon kullanımları doğrudan neyle ilişkilidir? Açıklık, ayanelikle ilişkilidir diyebiliriz. Ya da ya da gerçek durumlar daha açık ne olabilir ki? Gerçek durumlarla öğrencileri ne yaparken, karşılaştırırken yine açıklık ayanilik ilkesine uygun davranmış olursunuz. Burada biraz Dale'nin yaşantı konisinde, Dale'in yaşantı konisinde merkeze ne yapabilirsiniz yine? Almanız mümkündür. Aslında aynı perspektiften baktı. Yani duyu organlarına ne kadar hitap ediyor ya da ne kadar açık hale getirilebiliyorsa orada hep açıklık ilkesi, görülebilir hale getiriyorsa orada hep açıklık ilkesinin olduğundan varsayabiliriz. Aynı şekilde Gezi etkinlikleri sevgili dostlarım. Gözlem etkinlikleri. E mesela şimdi çocuklara peri bacalarını anlatacaksınız. Görsellerini de gösterebilirsiniz. Aynı şekilde çocukları götürüp bir e, Kapadokya gezi düzenlediğinizde aynı şeyi görecektir. E doğal olarak gezi içerisinde de gözlem içerisinde de güneşin batışı doğrudan neyle gerçekleşecek? Yine açıklık ilkesiyle gerçekleşeceği söylenebilir. Buradaki temel ayrımı aslında şuradan yapmanızda fayda var. En iyi örneklerden bir tanesi şu. Bak dikkat et. Paylaşma kavramını öğrencilere gösterebilir miyiz? Paylaşma kavramını öğrencilere gösterebilir miyiz? Gösteririz dediğini duyar gibiyim. Paylaşma kavramını öğrencilere gösteremeyiz. Neden? Çünkü kavramlar öğrencilere ne yapılamaz? Gösterilemez. Şunu yapabilirsiniz bakın. Paylaşma kavramını bir sınıfa bir pasta getirip mesela on iki kişilik sınıfınız var. Pastayı on ikiye böldünüz. Dediniz ki herkese dağıttınız bu on iki dilimi. Bakın bunun adı paylaşmadır dediğinizde paylaşma kavramını ne yapmış olursunuz? Somutlaştırmış olursunuz. Peki paylaşma eylemini gösterebilir misiniz? Paylaşma eylemini kesinlikle gösterebilirsiniz. Çünkü eylemler ne yapılabilir? Gösterilebilir. Ne ile gösterilebilir sevgili dostlar? Dramatizasyon etkinlikleriyle ne yapılabilir? Gösterilebilir. Mesela ben bir rol versem sana, başkasına da bir rol. Orada bir paylaşma senaryosu gerçekleştiğinde o eylem ne yapmış olur? Gösterilmiş olacaktır. O zaman burada şöyle bir şey var. Bak dikkat et. Kavramlar sevgili dostlar, kavramlar anlamlandırılır her zaman için. O zaman kavramlar somutlaştırılır. Dikkat ediyorsun. Olaylar, olaylar nihayetinde gece gündüz oluşumu bir olaydır, değil mi? Eylemler, mesela paylaşma eylemi dedik. Ya da durumlar, değil mi sevgili dostum? Ne yapılabilir? Gösterilebilir. Bakın bir soruda bir olay, bir eylem, bir durum söz konusuysa ve öğretmen bunu materyalle karşı, materyalle öğrenciyi karşılaştırıyorsa orada hep açıklık. Bir kavram varsa ve bu kavramı çeşitli araçlarla anlamlandırmaya çalışıyorsa orada her zaman somutlaştırma vardır. Yani kavramlar somutlaştırılır. Olaylar, eylemler ve durumlar ne yapılır? Açık hale getirilir. Bir başka örnek de şu. Mesela bunu daha anlamlandırılacak bir örnek. Deneyler sevgili arkadaşlar. Suyu belli bir ısıya koyduğunuzda donabilir, kaynayabilir. Hatta belli bir ısıyı geçtikten sonra buharlaşacaktır. Hatta her an buharlaşma ihtimali. Giderek ne yapacak o? Isındıkça gerçekleşecek. E bu bir olay ve ben bunu çocuğa ne yapabilirim? Deney yöntemiyle rahatlıkla gösterebilirim. Yani sizin bunu somutlaştırmanıza gerek nedir arkadaşım? Yoktur. Çünkü gösterebildiğiniz her şeyi açık hale ne yapmanız gerekir? Getirmeniz gerekir. Çerçevesi, genel mantığı bu. O zaman soruda şuna bakacağız her zaman. Olay, eylem, durum varsa, öğretmen çeşitli materyaller kullanarak bunları görülebilir hale getiriliyorsa açıklık. Eğer ki bir kavram varsa bu kavramı çeşitli materyaller aracılığıyla çocuğun zihninde anlamlandırmaya çalışıyorsa orada ne var? Somuttan soyuta. Temel mantığı bunun üzerine kurgulu. Şura daha derli toplu hale sokacak bu iki kavramı. Açıklığın bir başka boyutu ise ne ile ilgiliydi dostlarım? Dille ilgiliydi. Hatırla bakalım. Dille ilgili. Ne istiyordu benden? Dil her zaman ne olmalı?
Açık olmalı, dil her zaman sade olmalı, dil her zaman ne olmalı dostlar? Güncel olmalı. Yani çocukların anlayabileceği bir düzeyde, anlayabileceği bir bağlamda konuşmanız gerekiyor. Burada şuna dikkat edin. Genel klasik örnektir. Bir sosyal bilgiler öğretmeni derse geliyor ve diyor ki bugün adab-ı muaşeret kurallarını öğreneceğiz. Çocuk diyor ki adab nedir öğretmenim? Muaşeret nedir? E doğal olarak çocuğun bunları anlamlandırması mümkün olmadığı için çocuğa bu ne gelmiyor arkadaşlar? Açık gelmiyor. E doğal olarak bunu ne yapmanız lazım? Daha açık. Diyeceksiniz ki görgü kurallarını ne yapacağız? Öğreneceğiz. Şu bağlamı unutmayalım mesela. Diyor ki bize adab-ı muaşeret kurallarını öğreneceğiz dediğinde çocuk size ne diyecek? Adab nedir öğretmenim? Peki sana çocuk adab nedir dediğinde bunu açık hale mi getireceksin yoksa somutlaştıracak mısın? Adab nedir dediğinde açık hale mi getireceksin, somutlaştıracak mısın? Adab bir kavram sevgili dostlar. Açık hale getirme ihtimaliniz yok. Bu yüzden ne yapmanız lazım? Somutlaştırmanız gerekir. Muaşeret nedir öğretmenim dediğinde açık hale mi getireceksin, somutlaştıracak mısın? Muaşeret bir kavram öğretmenim. Bu yüzden ne yapman gerekiyor? Her zaman somutlaştırman gerekiyor. O zaman şöyle bir kural var, değil mi? Bak dikkat et. Eğer ki dili ne kadar açık, ne kadar sade, ne kadar anlaşılır kullanırsanız, öğrencinin düzeyine uygun bir dil kullandığınızda somutlaştırma işlemine o kadar az başvurursunuz. Çünkü kullandığınız kavram ve konseptleri öğrenciler rahatlıkla ne yapabilir? Algılayabilir ve anlamlandırabilir. Temel mantığı aslında bunun üzerine ne kurgulu. Yine görsel araçlardan yararlanma, yani bir olayı gösterme, bir eylemi gösterme gibi, dilin açık kullanılması gibi yerlerde bir olayın üzerinden daha çok açıklığa, bir kavramı anlamlandırırken de daha çok somuttan soyuta ilkesine gitmenizde fayda var sevgili dostlar. Genel kapsamını bunun üzerinden düşünürseniz daha etkili, daha e, sağlıklı bir öğrenme gerçekleştirmiş olursunuz.